Sıkıştıkları noktada da çatışsınlar.
Abi, tır hazır. Paketler içinde.
Melih hala çözemedin mi durakladıkları yeri?
Hayır komiserim.
Tamam, benim sinyalimi bul, aramızdaki mesafene söyle bana.
Sinyal geriden geliyor. Bir saniye. Ee... Buldum. Durakladıkları yer geride kalmış komiserim. Kesin koordinatları yollayacağım.
Güzergahta başka ne var?
Bir tır parkı görünüyor.
Tamam, ekiplere geç. Amirin arabası tuzak, ona göre hareket etsinler. Barca. Amirin arabasını bırakmışlar. Otoyolda sınırı yirmi kilometre kala bir tır parkı var, oradalar.
İn, in. İn aşağı, in, in. Geç şuraya, geç.
Geri çekilin. Hepiniz geri çekilin.
Dediğini yapın. Herkes geri çekilsin.
Çekil! Geri çekilin!
Bırak amiri.
Amirinizi çok mu seviyorsunuz?
Bırak dedim.
Niye?
Ölmemek için.
Amirinize hayran oldum. Ben ölürsem onsuz ölmem.
Dediğini yapın. Kimse silah sıkmayacak. Kadına bir şey olmasın.
Amirin dediğini yapın. Onun gibi tırsak olun. Yoksa hepiniz, hepiniz pişman olursunuz.
Bırak amiri, al arabayı bas git.
Mantıksız. Siz silahlarınızı bırakacaksınız. Biz buradan çıkıp gideceğiz arabamıza. Oradan sınırı geçeceğiz. Sonra amirinizin hayatı benim insafıma kalacak.
Herkes geri çekilsin. Barca geri çekil.
Amirim.
Ne amiri lan? Ha? Ben kendimi mi düşünüyorum sanıyorsun? Geri çekilin. Zaman kazanın. Herkes silahları bıraksın. Bırak silahları! Bırak! Bırak! Barca silahı bırak. Silahı bırak! Bıraksana.
Barca geri. Sakin olun, sakin. Herkes sakin olsun. Sakin.
Bırak silahı! Öldürürüm!
M K C bırak silahı. Kimse kımıldamasın, sakin.
Silahı bırak oğlum.
Amirim.
Bırak! Bıraksana ulan. Bırak!
Sakin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.